Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Tunus işi bu güzel şal modelinin nasıl yapıldığını paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlar. Daha önce bu modelin düz olanını da yapmıştım. Ama şimdi böyle değiştirerek farklı modeller bulmak amaçlı sizler için böyle bir çalışmaya uyarladım. Ve gördüğünüz gibi gayet de güzel oldu. Ayrıca bir kenar yapmanıza da gerek kalmadan böyle güzel şallar yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu yaparken Nako'nun Natura isimli bu şekilde bir ipini kullandım. Ve şişim, tığım ise 2,5 milimdi arkadaşlarım. Şimdi ise daha net anlaşılsın diye şöyle Himalaya'nın Mercan isimli ipiyle sizlere anlatmaya çalışacağım. Köşeden başlayacağız arkadaşlarım modelimizi yapmaya. <clears throat> Hemen şöyle aldım. Evet, 1, 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ilk etapta ve bunun içerisine giriş yaparak şöyle kaydırma yöntemiyle bağlıyorum. Kendime bir yer oluşturmuş oluyorum arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyorum, yükseliyorum birazcık. Üzerine alıyorum. Aynı yerin içerisine önce tığ ile başlayın. Daha sonra tığınız yetmediği zaman şişine, Tunus işi şişine geçebilirsiniz arkadaşlar. Bir aldım. Şu şekilde üzerine dolayarak alıyoruz. 2, 3 ve 4. 4 tane topladım bakın bu şekilde. Ve şimdi arkadaşlarım alıyorum. Şöyle 4 tanesini çekiyorum. Sonra araya bir zincir çekiyorum ve geri kalanını çekiyorum. Bu şekilde ilk yerimi yapmış oluyorum. Şimdi burada ilk başlangıç yerimiz olduğu için zaten önemli olan yeri burası. Burayı yaptıktan sonra yükseliyorsunuz hiçbir sıkıntı yaşamadan. Üzerine aldım. Hemen bakın o kenarda çekmiş olduğum yerin içerisinden giriş yaptım. 1, 2, 3. Bir de kenardaki vardı. Şöyle göstereyim sizlere. 3 ve 4. Bunu bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi tekrar yine üzerine alıyorum. Ve şu bir zincir çektiğim ikisinin arasında kalan kısma geliyorum. Buraya. Buraya yine 1 üzerine aldım. 2 üzerine aldım. 3 ve 4. 4 tane bu şekilde yapıyorum. Bakın çekmiyorum onları. Tekrar üzerine alıyorum ve geliyorum bunun üzerine. Buradan da yine 4 tane ilmeği çıkartıyorum üzerine alarak. 2, 3 ve 4. Şimdi burası dediğim gibi ilk başlangıç yerimiz. Hemen bunları ikiye ayırıyoruz. Şöyle 4 tanesini aldım. Tekrar bir zincir çektim araya. Kendime bir yuva daha yaptım, hazırlamış oldum. Tekrar bakın bu ikisinin arasında zincir çekmiyoruz. Sadece şu V gibi görünen yerlerin arasında çekiyoruz. Şimdi buradan devam ediyorum. Bir tane zincir çektim araya. Tekrar devam ediyorum. Diğerine varana kadar, yani 4 tane ilmeği alıyoruz bu şekilde. Sonra yine son 4'ü de aynı şekilde alıp araya bir zincir çekip tekrar devam ediyorum arkadaşlar. Burada yine bir tane zincirle sabitliyorum. Burası ilk başlangıç yerimiz. Hemen buradan her sırada arttırma yapmayın arkadaşlarım. Çünkü böyle çok çabuk yayılıyor. Bakın birden 3'e çıktı bir anda. Normalde 2 2 devam etmesi lazım. Yani birer tane arttırmamız lazım. Şimdi şu şekilde yine bakın o ikisinin arasından geliyorum oraya. Şu şekilde bir kaydırma ile bağlıyorum ve bir miktar yükseliyorum. Üzerine alıyorum. Aynı yerin içerisine yine 4 tane topluyorum. Ve 4. Tekrar üzerine alıyorum. Ortadaki yerimin içerisine giriş yapıyorum. Tekrar üzerine alıyorum ve sondaki yerimin üzerine içerisine giriş yapıp 4 tane topluyorum. Şimdi yine 4 4 çekiyoruz. Arada bir zincir çekiyoruz arkadaşlar.
Evet. Şimdi burada 3 tane yapmıştık. Birer tane bu ilk sıramız olduğu için, yani ilk başlangıç yerlerimiz olduğu için şimdi bir arttırma daha yapacağız. Bakın şuraya giriyorum yine. Aynı bir alt sıradaki gibi. Buradan hiç artık burayı hiç değiştirmiyoruz arkadaşlar. Yine yükseldim ve içerisinden 4 defa giriş yapıyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Bu defa arttırma yapacağım için bakın şu aradan giriş yapıyorum. Sonra tekrar diğerine geçiyorum, ortadakine. Tekrar üzerine alıp yine arttırma yapacağım için buradan aynı şekilde alıyorum ilmekleri. Ve sona geldiğimizde sonun içerisinden de topluyorum ilmeklerimi arkadaşlar. Ve yine aynı çekiyoruz 4 4 şeklinde. Bakın aradan birer tane arttırmış oldum. Şimdi bu sırayı aynı şekilde yapıyoruz. Artık tığımızda biraz da onunla göstermiş olalım. Bakın aldım. İçerisinden kaydırma ile geçiyorum önce. Sonra bir miktar yükselip 1, 2, 3 ve 4. Hemen diğerine geçiyorum. Bu sırayı iki sıra olarak, yani hiç arttırma yapmadan iki sıra gittikten sonra birer tane daha aralardan arttırma yapacağız arkadaşlar. Her iki sırada bir arttırarak devam edeceğiz. Burası ilk başlangıç yerimiz diye bir sıra yaptık ve daha sonra arttırmamızı yaptık. Ama diğerlerine gelince hepsinde iki sıradan sonra arttırma yapacağız arkadaşlar.
Evet, kenara geldim. Şimdi yine bir tane daha hiç arttırma yapmadan toplayacağım ilmekleri. Şimdi bakın bu sırada iki sıra normal yaptıktan sonra bu sırada arttırmayı da az önceki yaptığımız gibi aradan giriş yaparak yapacağız. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi tekrar üzerine aldım. Bakın şu aradan giriş yapıyorum. İkisini arttırma yapacağım zaman ve buradan alarak devam ediyorum. Evet arkadaşlar, arttırmamızı yapmış olduk. Buraya gelince buradan da aynı şekilde bir tane daha yapıyoruz. Evet, şuradan giriş yaptım hemen aradan. Son olarak bu sıranın da arttırmasını yaptıktan sonra yine kenarda bunu hiç değiştirmiyoruz arkadaşlarım. Bakın düzgün bir şekilde gidiyor. Ayrıca bir de kenar yapmaya gerek kalmamış oluyor. Evet arkadaşlarım, bugünlük de kanalımdan bu kadar. Yapımı bu kadar kolay, görünümü bu kadar güzel bir modeli gelin hep birlikte örelim dedik ve ördük arkadaşlarım. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Halen kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olursanız da sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlarım.